Merhaba arkadaşlar, Y D S YÖKDİL Krallığı'ndan hepinize selamlar. Örnek soru çözümüyle huzurlarınızdayım. Düzenli olarak her gün takip edersiniz arkadaşlar. Size illaki bir şeyler katacağına inanıyorum bu videolarımızın ve P D F'lerimizin. Her seansta üç soru çözümümüz var. Anlamadığınız her şey için ücret ve zaman sınırı olmaksızın WhatsApp üzerinden yirmi dört saat ulaşabilirsiniz bana. Birinci soruya bakalım. Unless medikçe madıkça demek arkadaşlar. Bir şey yapmadıkça. Sen move hareket ettirmek. Arkasından araba dediğine göre arkadaşlar arabayı hareket ettirmedikçe from the entrance of the garage, garajın girişinden arabayı hareket ettirmedikçe, virgüle kadar önce anlıyoruz soruyu. It will be in the way, o yol üzerinde olacak. When your father brings home, baban eve getirdiği zaman. Neyi getirdiği zaman kafamıza düşünüyoruz arkadaşlar. Aşağıya inmeden, şıklara inmeden önce ne demek istiyor? Ha, garajın girişinden senin arabanı çekmezsen baban getirdiğinde onunkini o yol üzerinde olacak. Bir direkt kendiliğinden B şıkkı olarak çıkar arkadaşlar. Diğer şıkları koyarsınız tek tek uymayacağını göreceksinizdir. Basit sorular bunlar. Daha zor sorularda çözeceğiz süreç içerisinde beraber arkadaşlar. Ama her bir soru size en az bir zaman, en az birkaç kelime katacaktır. İki numaraya bakalım. For the price of sending a letter to Europe. Avrupa'ya bir mektup göndermek ücretine ki bu otuz, şey altmış kuruştur diyor arkadaşlar. İki virgül arasına girmiş burada. You can only buy a cup of coffee at Tom's Restaurant on one hundred thirteenth Street. Buna, bu paraya sadece bir fincan kahve alabilirsin şu adreste diyor arkadaşlar. Şimdi aşağıda şıklara baktığımız zaman iki virgül arasında gelebilen sadece which var arkadaşlar. C şıkkı burada. Virgülden sonra that gelemeyeceği için A'yı eledik. Zaman ifade etmediği için B'yi eledik. Yer ifade etmediği için D'yi eledik. Noun clause yerine geçmediği için burada E'yi eledik arkadaşlar. Gene detaylı olarak eğer aklınıza yatmazsa açıklamalarım sorabilirsiniz. Üçüncü soruya bakalım. I find the weather today simply, havayı bugün sadece basitçe şöyle buluyorum. To play tennis, tenis oynamak için. Ha, let's go swimming instead, yüzmeye gidelim onun yerine diyor arkadaşlar. To play tennis önemli bir ipucu. Bu arada her soruda ipucu nedir diye düşünmeyi unutmayın arkadaşlar. Tenis oynamak için, ha, bunun bir belli bir kalıbı var arkadaşlar. To artı sıfat, to artı fiil. O da sadece Edirne şıkkında var arkadaşlar. Bugün havayı tenis oynamak için aşırı sıcak buluyorum. Onun yerine e, yüzmeye gidelim diyor arkadaşlar.